Kullanıcıdan aldığımız 3 sayıdan en küçük ve en büyüğünü bulma uygulaması yapacağız. PHP'de kullanıcılardan veri almak için HTML'in form etiketlerini kullanıyoruz. Ancak bu uygulamada HTML'den faydalanmadan doğrudan değişkenler üzerinden veri alımı yapacağız. 3 tane değişken tanımlıyorum. Dolar sayı 1 eşittir 10, dolar sayı 2 eşittir 7 ve dolar sayı 3 eşittir 21. Bu üç sayının hangisinin en büyüğü olduğunu veya en küçüğü olduğunu bulmak için karşılaştırmalardan faydalanabiliriz. If dolar sayı 1 büyük eşit dolar sayı 2 ve dolar sayı 1 büyük eşit dolar sayı 3 echo en büyük dolar sayı 1. Eğer sayı 1 sayı 2'den büyük veya eşitse ve aynı zamanda sayı 1 sayı 3'ten büyük veya eşitse o zaman en büyük sayımız sayı 1 demektir. Else if değilse eğer dolar sayı 2 büyük eşit dolar sayı 1 ve dolar sayı 2 büyük eşit dolar sayı 3 echo en büyük dolar sayı 2 dedik. Eğer birinci sayı ikinci sayıdan büyükse ve birinci sayı aynı zamanda üçüncü sayıdan büyükse en büyük birinci sayıdır. Eğer bu şart sağlanmıyorsa sayı 2 birden büyükse ve sayı 2 aynı zamanda 3'ten de büyükse en büyük sayımız ikinci sayı demektir. Eğer bunlardan hiçbiri değilse else echo en büyük dolar sayı 3. Yukarıdaki şartlardan hiçbiri sağlanmıyorsa o zaman en büyük sayımız üçüncü sayı demektir. Şimdi bu kodumuzu çalıştıralım. Kullanıcıdan 3 sayı almıştık. Bizim örneğimizde 3 değişken tanımlamıştık. 10, 7 ve 21 değerlerini vermiştik. Bu üçü arasında en büyük sayıyı bulmak için if kontrol yapısını kullandık ve bu if'lerin sonucunda da ekrana en büyük 21 olarak üçüncü sayımızı yazdırmış olduk. En küçük sayıyı bulmak için aynı algoritmanın tam tersini uygulamamız lazım. Eğer dolar sayı 1 küçük eşit dolar sayı 2 ve dolar sayı 1 küçük eşit dolar sayı 3 echo en küçük sayı yani en küçük dolar sayı 1 dedik. Else if değilse dolar sayı 2 küçük eşit dolar sayı 1 ve dolar sayı 2 küçük eşit dolar sayı 3 echo en küçük dolar sayı 2. Bunlardan hiçbiri değilse yani else echo en küçük dolar sayı 3 dedim. Kaydediyorum ve tarayıcımı açıyorum.
Ekrandaki 3 sayıdan 10, 7 ve 21'den en büyük sayımızı bulmak için if kontrol yapısıyla 21 bulmuştuk. Aynı şekilde yine if kontrol yapısını kullandık. En küçük sayının 7 olduğunu bulduk. Şimdi rakamlarımızı değiştirelim ve programımızın yani uygulamamızın doğru çalışıp çalışmadığını test edelim. Sayı 2'yi 17 yaptım. Sayı 1'i 20 yaptım. Sayı 3'ü de eşit yapalım. 20. İlk kontrolde en büyük olarak 20, ikinci kontrolde de en küçük olarak sayı 2'yi yani 17'yi vermesi lazım. Tarayıcımı açıyorum. Sayılarımız 20, 17 ve 20 idi. En büyük sayımız 20, en küçük sayımız da 17 olarak ekrana çıktımızı üretmiş olduk.